Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Aslan Burcu'na. Bakalım Aslan Burçları yeni yılın ilk ayında neler yaşayacak? Yani 2022'nin Ocak ayında neler yaşayacak? İnşallah güzellikler yaşarsınız. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Yeni yıl size sağlık, huzur, bolluk, bereket getirir. Ve kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. Pek sevmiyorsunuz bu hatırlatmayı ama kanalımıza abone olursanız çok ama çok seviniriz emeklerimize karşılık. Ayrıca zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ve yeni izleyenler için de benim kendi kanalım var. Fsa Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Hem Instagram sayfamın hem kanalımın açıklamasını videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, bakalım. Aslan burçları 2022 Ocak ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Kalan kartımız. Bakın değnek kralı. Kendi işinizin patronu mu olmak istiyorsunuz? Kariyer mi yapmak istiyorsunuz? İyi bir eğitimde iyi bir bölüm mü kazanmak istiyorsunuz? İlişkide söz sahibi mi olmak istiyorsunuz? Hepsini gerçekleştireceksiniz diyor. Ateş enerjisi. Zaten sizler ateş burcusunuz. Ama şu ara duygusalsınız. Oturmuş düşünüyorsunuz ne yapacağınızı. Belki nasıl bir yol izleyeceğinizi. Hayalleriniz var. Belki hayal kuruyorsunuz. Hisleriniz belki şu ara güçlü. Sezgileriniz güçlü. Hayatınıza denge gelecek. Hiç merak etmeyin. Sağlık sorunu varsa mutlaka şifalanacak. Bu sağlık sadece sağlık değil, iş, ilişki, kariyer, eğitim de sorunlar varsa mutlaka diyor ki şifa enerjisi geliyor. Düzelecek her şey. Ve bakın kule kartı.
Belki bir sağlık sorununuz var, şifa enerjisi gelecek demiştim. Ya büyük bir üzüntü yaşadınız, büyük bir yıkım yaşadınız, büyük bir şaşkınlık olabilir bu ilişki, kariyer, eğitim, sağlık konusunda. Ama sonradan diyeceksiniz ki iyi ki böyle olmuş. Ve değnek şövalyesi, sinirleniyorsunuz, sabırsızlanıyorsunuz. Sizler zaten sabırsız insanlarsınız. Ama her şey çabuk gelişecek. Bakın dünya kapıları açılıyor. Belki yapacağınız iş uluslararası bir iş olacak. Tanınacaksınız, ünleneceksiniz. Belki yurt dışı bağlantılı bir şirkete yönetici olacaksınız. Belki eğitimde yurt dışına gideceksiniz. İlişki ise çok mutlu bir bolluk içinde yaşayacağınız bir ilişkiniz olacak. Size dünyaları bahşedecek. Ve İmparatoriçe kartı çıkmış. Bekarlar, evlenmek isteyenler evlenebilir. Çocuk sahibi olmak isteyenler çocuk sahibi olabilir. İş yeri açanların mutlaka kazançları çok iyi olacak diyor. Yanınızda birçok insanı çalıştırabilirsiniz. Onları nasıl söyleyeyim? O insanlara destek olabilirsiniz. Belki de etekleriniz bereket dolu, gittiğiniz yere bereket götürüyorsunuz. Kılıçası, bir sorununuz aniden çözülecek. Bakın hayatınızda bir bitiş olabilir. Siz bu bitişi de siz kendiniz yapacaksınız. Bir sorununuzu aklınıza gelecek ani bir fikirle bitirebilirsiniz. Kılıçası, aniden çözüm var. Ve kılıç kraliçesi, bunu mantığınızla yapacaksınız. Geçmiş tecrübelerinizden yararlanacaksınız. Şu an diyorsunuz ki benim için kariyer zamanı, iş zamanı, mantık çalıştırıyorsunuz. Ve duygusal olarak da biraz kırgın, üzgünsünüz. Pek hayatınızdan memnun değilsiniz sanki. Bu ilişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık için de geçerli. Bana elimdekiler yetmiyor, yeni fırsat lazım diyorsunuz. Hiç beklemediğiniz anda yeni bir fırsat çıkacak karşınıza. Evet, kariyer, iş, eğitim, her neyse bakın kutlama var. Kupaların üçlüsü niyetinizde kutlama olacak. Seviniyorsunuz, güzel gelişmeler olacak.
Ve ermiş diyor ki size, oturmuş dedim, hayalleriniz var, belki rüyalarınız var. Çünkü ermiş size rüya yoluyla da haber gönderebilir. Şu ara sezgileriniz çok yüksek demek ki. Sabırlı ol diyor ermiş. Ben yolunu aydınlatacağım, dua etmeye devam et. Yani bir şekilde rüyalarınızda sorununuzla ilgili çözümler gelebilir, görebilirsiniz. Ve beklediğiniz çözüme ulaşmasını, şifalanmasını istediğiniz her ne varsa olacak. Burada değneklerin ikilisi. Ya hayatınıza girecek bir ilişki, ya yaptığınız bir iş anlaşması, görüşmesi, beklemedesiniz, kariyer, eğitimde, sağlıkta, her neyse mutlaka olumlu olacak diyor. Çünkü denge kartı çıkmıştı. Ve tılsımların altılısı, bakın. <clears throat> Büyük bir üzüntü, şaşkınlık veya yıkım yaşadınız. Ruhsal bir çöküntü de olabilir ama yardım alıyorsunuz bakın. Ya bu para sıkıntınız varsa mutlaka para yardımı, ama değilse de manevi yardım. Yakınınızda çok, merak etmeyin diyor. Kafanız çok karışık. Bir şeyler için artık bir an önce olsun istiyorsunuz, sabırsızlık taşıyorsunuz. Birçok soru işareti var. <clears throat> Ama mutlaka bir çözümü var diyor. Bu ilişkide, işte, kariyerde, eğitimde olabilir. Sağlıkta da aynı şekil. Mutlaka bir çözümü var diyor. Çünkü yiyip bitiriyorsunuz kendinizi aşırı derecede. Bakın mutluluk, kupaların dokuzlusu. Yani orada kılıçların ikilisiydi. Sorularınızın cevabı geliyor bakın. Mutluluk var, bolluk var. Yani bu kariyerde de, eğitimde de, sağlıkta da, ilişkide de. Ve kapatmışsınız kendinizi. Ya evlenmenizi istiyorlar, siz evlenmeyi düşünmüyorsunuz. Ya da hani olmayacağını düşünüyorsunuz. Evlenebilirsiniz, iş kurabilirsiniz dedim. Belki de çocuğunuz olacak. Bolluk, bereket önünüzde sizi bekliyor. Ve bir karar veremiyorsunuz. Evet, kafanız çok karışık. Para sıkıntınız olabilir, iş sorunu olabilir, iki ilişki arasında kalabilirsiniz. Yani mutlaka bir seçim yapmanız gerekiyor.
Yapacaksınız. Bunun kararını birdenbire vereceksiniz ve zafer sizin diyor. Evet, gerçekten bu ara duygular çok yoğun, hisleriniz güçlü, duygusalsınız. Evet, bir şeylere soğuk bakıyorsunuz. Para kraliçesiymiş. Ben bunu kupa kraliçesi olarak gördüm. Onun yorumunu yapıyorum. Siz diyorsunuz ki şimdi bana ilişkiden ziyade kariyer lazım. Onun için soğuk bir enerji taşıyorsunuz. Kendinizi güvene almak istiyorsunuz. İyi bir iş sahibi, iyi bir kariyer sahibi ya da iyi bir eğitim yapmak istiyorsunuz. Yatırım da olabilir bu. Ayaklarınız sağlam yere bassın. Evet, belki de yatırım, ev alabilirsiniz. Dediğim gibi sağlam bir ilişki kurabilirsiniz. Mutlu bir evlilik hayatı istiyorsunuz. Ya da ailenizi, kendinizi her konuda sağlama almak istiyorsunuz. Emniyette olmak istiyorsunuz. Ama bir kez daha soğuk enerji var burada. Siz soğuk bakıyorsunuz. Olmayacağını düşünüyorsunuz. Kılıç Kralı. Duygudan çok mantığa önem veriyorsunuz. Ama niyetiniz gerçekleşecek çünkü kutlama var orada. Ve hayalini kurduğunuz niyetleriniz var. Bu niyetleriniz gerçekleşecek diyorum. Ermiş kartı çünkü size sabırlı olmanızı ve dua etmenizi söylüyor. Çünkü rüyalarınıza girecek, haber alacaksınız. Şu ara sezgiler gerçekten çok yüksek. Bakın kupaların altılısı, kurulan hayaller, özlem çektiğiniz bir yaşam, özlem çektiğiniz bir iş hayatı, özlediğiniz kişi, ilişki ve kılıçların altılısı bir yol. Uzaklara mı gitmek istiyorsunuz? Belki bir tatil, belki taşınma, belki yurt dışı bir iş, şehir dışı bir iş olabilir. Bir gidiş var, bekliyorsunuz ve gerçekleşecek bu ay içinde büyük ihtimal. Ve tılsımların üçlüsü, üzüldüğünüz bir konu, kafanızı çok canınızı sıkan bir olay kesinlikle başarıyla sonuçlanacak. İşle alakalıysa, kariyerle alakalıysa mutlaka yardım alacaksınız. Yükselme var. İşinizde, kariyerinizde mutlaka terfi görünüyor. İş yeri kurmak istiyorsanız da Yardım alacaksınız. Evet, yer değişikliği var. Yer değişikliği düşünüyorsunuz. Olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Gitmek istiyorsunuz. Burada da çıkmıştı. Bir fırsat kolluyorsunuz. Bakın gidiş var. Kupaların sekizlisi, bir yola çıkış var. Gidiyorsunuz. Gerçekten taşınma. Evinizi değiştirebilirsiniz. İşinizi, ilişkinizi, yaşadığınız yeri. Şehir, ülke, değişiklik sizi bekliyor. Ve bakın bir kez daha şeytan kartı çıktı. Korku, endişe çalıştırıyorsunuz. Bu gereksiz korku, endişe olabileceği gibi üstünüzdeki gereksiz, çünkü burada mutluluk var, bolluk var. Gereksiz endişe çalıştırıyorsunuz ve blokaj oluşturuyorsunuz etrafınızda. Bunu yapmayın diyor. Buna hiç gerek yok. Fazla korku enerjisi önünüzü kapatır. Evet, duygular var. Duygu kartı, kupa kralı oturmuş düşünüyorsunuz niyetinizle ilgili. Bu niyetiniz evlenmekse <clears throat> siz olmayacağını düşünüyorsunuz ama olacak. Yani belki çocuk sahibi olmak istiyorsunuz, olabilirsiniz, olmayacağını düşünüyorsunuz ama olacak diyorum. Ve evet, değnek kraliçesi, bu sizin kartınız, enerjiniz, ateş enerjisi. Tuttuğunuzu koparan insanlarsınız, azimlisiniz, çalışkansınız, sıcakkanlısınız ama biraz da sabırsızlık enerjisi var. Şu an bir karar veremiyorsunuz ama verseniz iyi olur diyorum. Ve kılıç onlusu, kendinizi sağlık konusunda böyle hissedebilirsiniz. Yorgun, bitkin, kırgın, üzgün, belki büyük bir sağlık sorunu var ya da kötü bir dönemin hayatınızdan çıktığını söylüyor. Kendinizi emniyete alacaksınız çünkü iş var orada. Belki işleriniz bozuldu, umduğunuz gibi gitmedi ama düzelme var. Bu dönem bitiyor. Bakın umudunuzu kesmişsiniz ama güneş doğmak üzere. Ufukta ışık var. Ve evet, bir kez daha korku endişesi var burada. Korku çalıştırıyorsunuz, endişe çalıştırıyorsunuz. Daha önce yaşadıklarımı yaşamak istemiyorum diyorsunuz. <clears throat> Savunmaya geçmişsiniz. Aşırı stres gördüm sizde. Ama diyor ki aynı acıları yaşamayacaksın. Gereksiz kaygı, korku taşıyorsun. Biraz topraklan. Bu stres, negatif enerjini at diyor.
Bakalım gerçekten enerjiniz ne durumda? Nasıl olacak? Ne yaşadınız bu kadar? Aralık ayı sonlarında negatif enerjiler vardı. Gerçi Ocak'ta da devam edecek. Ocağın 25'ine kadar. Ama ondan sonra değişecek. Ve evet, evlenmek mi istiyorsunuz? Evleneceksiniz. Kendinizi garantiye mi almak istiyorsunuz? Alacaksınız. Bakın mutluluk var, mutlu aile var. Emniyettesiniz. Hiç merak etmeyin. Enerjiniz emniyet çıktı. Her konuda emniyettesiniz. Sağlık sorununuz da varsa mutlaka iyileşecek diyor. Bakalım melek kartlarımız ne söyleyecek? Al diyor. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek diyor. Ya. Kendini almaya aç. Her şey gelecek sırayla. Ve evet, geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim kanalımıza. Zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ayrıca benim yeni izleyenler için hatırlatmam. Benim kendi kanalım var, Fsa Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. İyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın gerçekten. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Umarım yeni yıl hepinize sağlık, huzur, bolluk, bereket getirir. Bir dahaki ay videolarda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.